Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte mister Meat oynayacağız uzun zaman sonra. Biliyorsunuz ki ben mister Meat videosu atmıştım elli dakikalık ama bitirememiştik. Sadece böyle bir Ghost moduna girdim, ben saçma sapan bir şeyler yaptık. Bugün Easy modda oynayacağız. Ve arkadaşlar bu mister Meat'in devamı için, için bu videoya beş like istiyor, beş istiyorum. Neyse fazla uzatmadan örnek için. Burada siz e, size ses gelmeyebilir arkadaşlar. Bana ses geliyor çünkü kulaklıkla oynuyorum. Bak en son biz bunu oynadık. Bunu git. Şimdi biz Easy'de oynayacağız. Extreme'i de varmış. Oo. Yok. Ekstra. Yok. Ekstra logo eklemeyelim. Intro'yu geçmeyelim. Geçmeyelim introyu. Aslında eskini izlemiştik ama neyse hadi. Eski videomu izlemeyenler vardır. Arkadaşlar beş like atmayı unutmayın. Ya reklamına başlayacağım şimdi senin ha. Arkadaşlar ikili bir reklam veriyor ya. Arkadaşlar oyuna da yeni başlıyoruz, reklam veriyor ha. Geldik evet mister Meat. Para veriyorlar arkadaşlar. Diyorlar ki arkadaşlar bu kızı bulana, ailesi zengin bu kızın, tamı tamına üç yüz bin dolar, üç yüz bin dolar veriyorlar. Tabi Amerika olduğu için, bu oyun Amerikalı olduğu için dolar yani. Herhalde de Amerika'ydı. Yok Türk'tü pardon lan. Ne Amerika'sı oğlum? Benim de kafa gitti. Buraya kasacak mı? Kasmadı. Hemen reklam izleyeyim. Evet arkadaşlar reklamımızı da izledik. Gelme lan. Ödüm patlattım var ya. Tamam. Şunu açalım. Açalım bunlar, bunların da bu oyunun da çok... Aha kodu buldum. Çok sesi var arkadaşlar. O ses de beni korkutuyor. Ne? Bu şey ki. Bu bu. Şimdi bize o şey lazım. Siz bilirsiniz arkadaşlar. Bu lazım değil ya. Şey lazım arkadaşlar. Neydi onun ismi? Aa bu. Bize bu lazım arkadaşlar. Aha mister Meat ölmüş. Evet arkadaşlar mister Meat'in cesedini görüyorsunuz. Ha burada şey var işte, o içerik anahtarı, burada fotoğraf makinesi var. Buraya gitmeyelim, orada tuzak var. Yani tuzak dediğim şey. Aa ben shotgun alsaydım keşke ya. Şimdi bu uyanacak ya.
Abi korkuyorum. Atayım bunu. Abi ben silah ne tarafa attım? Şu silah şu taraftaki yere attım. Ölmem değil mi? Ölmedim. Aşağı reklam izleyeyim ben bence. Hemen geliyorum arkadaşlar silah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an korkuyorum tabi. Tırsıyorum arkadaşlar. Bir yerden gelecek. Ses yaptım. Abi böyle oyun. Şansa bak lan, ödüm patladı var ya. Ne yapıyorsun lan dayı? Hemen bunu buraya atayım. Bir de bizim şey vardı, o çekiç lazım. Ben bunu... Evet bu çıktı. Şu ranklarını da şuranın kilidini açayım. Daha uyanmaz herhalde yani, daha yüz yirmi saniye. Ah daha kerpeten burada, unutma, unutturmayın. Evet açtık. Aha bakın arkadaşlar mister Meat yatıyor. Uyansın bir daha vuracağım. Çünkü abi ben yani korkarım biliyorsunuz böyle oyunlardan. Granny'den daha da güçlü biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bilgi vereyim. Bu daha da güçlü Granny'den ama daha da şey yani korkunç değil. Granny daha pusuyor ya. Granny'nin böyle pusuşu falan çok korkunç. Pusuyor böyle öldürüyor yani, insanı mahvediyor. Bu pusmuyor ya. Bu o kadar tehlikeli değil. Arkadaşlar ben mister Meat'i vurdum, hemen geldim. Şuradan mermi alacağım yoksa altıma yapacağım. <laughs> Yani korkudan. Heh. Tamam bunu buraya atıyorum. Bu burada kalsın.
Oo, bak bu çok iyi. Bak bu çok iyi. Lan. Lan oğlum ne oldu? Abi bu uyanmadan hemen şuraya açayım yoksa altına açarım yani. Ne oldu? Ya yıldız mı istiyorsun oyunun ortasında ya? Bak şu oyunun ortasında benden yıldız istiyor, gördünüz mü? Vay be. Acaba burada bu videoda bitirir miyiz oyunu bilmiyorum. Bu ne lan? Ha bu müzik falan filan. Bu oyunda iki tane son var arkadaşlar. Biz daha birincisini yapabilir miyiz? Kırmızı anahtar. O şu an değil. Ha şurada şey var. Ben silah buraya attım. Her an gelebilir, al şatkanı. Abi çok korkuyorum ya. Arkadaşlar sizde böyle oluyor mu? Ben ne oluyor arkadaşlar? Oyunda korkuyorum ya. Abi şu an acayip şekilde korkuyorum. Uyanırsa altıma yapar. Ananı uyandı. Oh, ödüm patladı lan. Mermi al, mermi al, mermi al, mermi koş koş. Oh, mermi olsa ben altıma yapacağım. Aç şunu. Aç şunu hemen, açtı şunları yoksa ben altıma yaparım. Korkudan. Bunu aç aç aç, bunu da aç. Oğlum ben hiç okuyamıyorum hikaye falan. Aha buraya bakmadım. Lan. Ne biçim kapı yapmışsın. Burası ne lan? Abi ben yukarı çıkayım. Altıma yaparım. Korkuyorum. Size korku oluyor mu arkadaşlar? Ben ne oluyor? Oğlum uyanır uyanır.
Mister Meat orada yatıyor. Şimdi bize arkadaşlar e, açtık şimdi kilitleri. Makasla şimdi makas derken penseyle şuraya kestik. Arkadaşlar şimdi bize o e, vida sökücüyle şuraya keseceğiz. Şu yeşil, bak burası tuzak arkadaşlar. Şurayı açtık ya. İşte burada kamera var. O kamerayı kırmak lazım. Şurada domuz var şu taraflarda. Şimdi şurayla o şey penseye benzer şeyle keseceğiz. Yani çıkartacağız. Sonra bir de e, makasla orayı keseceğiz. Böyle bitecek. Ya şu mister Meat. Burada ben silah nereye at? Aa sıçtık. Ana sıçtık. Buraya gelemez ki oğlum. Yo buraya gele arkadaşlar ya buraya gelemez, boş ver. Oyun bug'a girdi. Abi oyun bug'a girdi. Lan. Oğlum hareket. Bir dakika. Oğlum hareket et. Oğlum hareket edemiyorum. Ne oldu? Arkadaşlar ede he edebiliyorum tamam. Abi kaldım ben burada. Ama orada birim vardı. Buraya gelecek kesin. Ben silahı nereye attım ya? mister Meat'e ne oldu bu arada? Allah belanı düştüm. Oo düşüyordum az kalsın bak. Oğlum ben silahı nereye attım? Oğlum bak. Abi şey yok bu arada. Ya abi oyun bak ben içeri giremem. Bu arada giremem. Abi burada ne var? Simit nerede bunda? Bak içeri girmeye yok. İçeri girince kesin şuradan saldıracak. O yüzden girmeyeceğim. Nerede bu ya?
Buradan öldüremez yani. Buradan öldüremez. Burada kapı yok, bir şey yok. Abi arkadaşlar şu an oyun bug'a girdi yalnız arkadaşlar. Şurayı açamıyoruz. Burası şey. Bak. Merdiven. Merdiven çıkma sesi geldi ama. Hadi be, neredesin oğlum? O arkadaşlar şu an oyun bug'a girdi. Ya güncelleme senin ben. Arkadaşlar kaldı yalnız böyle. Ne olduğunu bilmiyorum. mister Meat'in nerede olduğunu da bilmiyorum. Ben shotgun'ı bulsam aslında her şey olacak da. Buradan ben inince çıkabilir miyim? Aa, çıkabiliyorum, tamam. Akşam mister Meat yok yalnız. Bakın ben buradayım. Şurası delik. Bizim araba. Nerede oğlum bu, dibimde mi? Aşağı insem kesin yanım. Burada benim şaltkan nereye koydum ben? Eğilim de. Bakayım biraz. Bakınca. Yok arkadaşlar, mister Meat. Lan buradayım oğlum. Arkadaşlar şu an oyunda ne oldu bilmiyorum ama. Yok arkadaş. Adam yok. Adam yok arkadaşlar, ne yapacağız? İlla aşağı inmemi istiyorum bak. Aşağı inince yakalarsa var ya. Söverim bak. Oğlum silahım yok diyorum. Ama easy modda oynuyorum bak. Ya ama. Ama arkadaşlar. Gel lan. Senden korkan senin gibi olsun. Öldür beni. Öldür de öldür. Lanet olası pislik. Yavşak.
Ya. Ya abi buraya koyma beni ya. Ay ay abi. Yapamam. Abi bak burada domuz var. Görüyor musunuz? Bak geliyor zaten ya. Ya mı ya bu ne abi? Ne yapacağız? Ben şimdi bak ben bu yemi dökersem bu buraya gelecek. Sonra bu yiyecek gibi ben buna kaçmaya çalışacağım. Öyle biliyor musunuz? Abi çıkamam. Üf, baştan başlat. Ya abi oyunu, yine, oyuna yeni giriyoruz. Reklam verme ya. Lanet olsun baksana arkadaş. Skip intro. Tamam. Abi gördünüz mü arkadaşlar ya? Bir reklam verme. İkili bir reklam veriyor ya. Heh, skip intro. Ama abi. Ya ne oluyor lan? Ne oldu? Oyun dondu. Oyun donuyor şu an. Oyun don... Arkadaşlar oyun dondu. Şöyle hiçbir şey kıpırdamıyor. Ayşe oyun don... Tam donmamış. Lanet olası. Gel lan. Hayvan hayvan. Hayvansın. Hayvanın örneklerini. Şuna bak bak olacak. Bak mı? Ha değil. Bak kapıyı açsam şimdi bana gelecek. Vallahi kafandan şimdi senin. Ne yapacaksın şimdi? Şimdi ne yapacaksın? Bana onu söyle. Ne yapacaksın? Söyle lan. Vallahi bak tesisatını sökerim. Allah belanı açtı lan. Çok sinirlendi tesisat deyince. Arkadaşlar ben öldürdüm. Arkadaşlar e, bir sonraki bölümde bu oyunu oynayalım. O zaman da yanına yani bence oynayalım bitirelim. Şu an bitiremeyin. Baksanıza arkadaşlar daha oyunun başındayız ya. Ha makas çıktı. Lanet olası. Hemen ben o vidalı şeyi bulmam lazım.
Arkadaşlar bizce bence bu oyunu bir sonraki bölümde bitirelim. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim bence. Devamını istiyorsanız beş like atın. Çünkü arkadaşlar bu yani oyun bir günde bitmez. Arkadaşlar videonun bence sonuna gelelim gerçekten burada. mister Meat'ten uzakta. E, bu videomuz bu kadar olsun. Devamını istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.